Evet, herkese merhaba. Bu da bizim egzersizlerimizdeki ikinci videomuz. Öncelikli olarak şunu yine size hatırlatmak istiyorum. Bu videoyu eğer telefonunuzda, iPad'inizde, laptopunuzda ve benzeri izliyorsanız bu video bir egzersiz videosudur.
See me as your enemy, see me as your friend. It is nineteen months since I was and held you in my hand.
Birlikte yapmak için tasarlandı. Fırsatınız varsa şu an videoyu durdurup spor kıyafetlerinizi giyip yanınıza biraz su ve havlunuzu alıp herhangi bir ekipmana ihtiyaç olmadan kendi beden ağırlığınızda yapabileceğiniz egzersizleri içeriyor.
It is eighteen since I told you you took away my name. Now when you saw me, time in your hand,
Bu bizim ikinci videomuz.
you won't forgive me, and I will understand
İlk videoyu izledikten sonra bunu uyguluyor olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu videomuzda, birinci videomuzda uyguladığımız egzersizleri şöyle ufaktan bir anımsayacağız.
now and then.
Sonrasında ilaveler yapacağız. Birinci videomuzu hatırlarsanız bir hafta süresince haftada üç gün, bir gün aralıklarla uygulayacaktık. İkinci videomuzda aynı şekilde haftada üç gün uygulayacağız ve bir hafta süresince uygulayacağız.
Used to be your future, you see me as your end.
Ufak ilaveler ve farklı varyasyonlar olacak videomuzda.
When you're hiding, we're colliding.
Şimdi küçük stretchinglerle beraber başlayalım.
Stop pretending.
Kollarımızı açtık yukarıya doğru.
I was silent, you were blind.
Ayaklar omuz genişliğinde açık. Topuk ve parmak ucunu omuz genişliğinde açtıktan sonra esniyorum.
Better leave those fears behind. If you still remember, see me as a friend.
on saniye stretchimiz var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
You won't believe me, and I will understand.
Nefes aldım. Nefes vererek sağa doğru yatırdım vücudu.
Now and then,
Burada yaptığımız egzersizler eklem hassasiyeti olanlar dahil olmak üzere, yani bel fıtığı, boyun fıtığı, menisküs ve benzeri, kalp rahatsızlığı, tansiyon, şeker ve benzeri herkesin uygulayabileceği tarzda egzersiz dilimlerinden oluşuyor.
now and then.
Aynı şekilde hafif yukarıya aldım ve geriden aşağıya doğru indirdim.
You won't believe me,
Serbest. Başımı yatırdım hafif sağa doğru.
won't be the
Sadece hareketleri yaparken herhangi bir noktanızda ağrı ve artan bir durum olursa üzerine gitmiyoruz.
Even though you're gone, ignored and gone, I'm around.
Aynı şekilde diğer taraf. O esnada biraz dinlenip beş on saniye rahatlayıp kaldığımız yerden devam ediyoruz.
If you see light and fire,
Eğer yine ağrı olursa lütfen yorum kısmına bunları aktarın. Ben de size bu platformdan destek vermeye çalışayım. Aynı şekilde hafif öne doğru baskı, on saniye esniyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, nefes aldım ve serbest. Hafif geriye doğru açtım. dokuz, sekiz, yedi.
be still today.
Her egzersizin başında beş dakikalık dahi olsa ısınmalarımızı ve stretching hareketlerimizi muhakkak yapıyoruz.
You will not pretend. You won't believe me, and I will understand.
Aynı şekilde sağ kola aldım, gövdeyi çevirdim ve stretch.
Now and then.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve harika. Aynı şekilde diğer kol.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Sağ ayak bileğimizden yakaladık. Topuklar, okey, kalçada dizleri birleştirdim. on saniye esniyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Aynı şekilde diğer taraf on saniye esneyeceğim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve harika. Bacaklarımı daha geniş olacak şekilde, omuz genişliğinden daha geniş olacak şekilde açtım. on saniye esniyorum. Gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Orayı çok zorlamadan, ısınma bölümü olduğu için on saniye kalıyorum. altı, beş, dört, üç, nefes aldım. Aynı şekilde sağa doğru döndüm. Sağ ayak bileğime doğru uzanıyorum. altı, beş, dört, üç, iki, bir, nefes aldım. Aynı şekilde diğer tarafa doğru uzandım. Yine on saniye süresince esnetiyorum. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve okey, süper. Yavaş yavaş gövdeyi kaldırdık. Şimdi geçen hafta yaptığımız egzersizlerle başlayacağız. Sonra ilavelerini yapacağız. En son yine soğuma ve esnetme kısmıyla beraber videomuzu tamamlayacağız. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık, topuk ve parmak ucumuzu aynı hizaya aldık. Geçen videodan hatırlarsak dizler çok içeriye dışarıya kapanmıyordu ve öne doğru çömelirken dizler çok öne gitmiyordu, kalçayı geriye doğru verecektik. Şimdi aynı şekilde ayakları omuz genişliğinde açtım. Kolları öne doğru aldım. Nefes alıyorum. Nefes vererek yükseleceğim yukarıya doğru. on iki tekrar. İlk altıyı aynı yapacağız. İkinci altıda iki saniye aşağıda kalacağız. Haydi beraber deneyelim. İlk altı nefes vererek evet. iki ve evet. üç ve evet. dört ve evet. beş ve şimdi son altı tekrar aşağıda iki saniye kalıyorum. bir, iki, nefes vererek yukarıya. Tekrar. bir, iki, nefes vererek harika. Tekrar. bir, iki, son üç tekrar. bir, iki, son iki tekrar. bir, iki, son bir tekrar ve son iki ve harika, bravo. Biraz nefeslenelim. Kaslarımız, solunum sistemimiz ufak ufak yine aktive olmaya başladı ve ufak ufak yükseliyorlar.
Aynı şekilde squat'ın ikinci hareketini alacağız. Ayaklar omuz genişliğinde açık, hazır. Topuk parmak ucu aynı hatta. İnerken nefes alıyorum, kalkarken üflüyorum. Haydi hop. bir ve evet. iki ve diz açılarına dikkat. Okey. Çok içeride ve dışarıda yok. Doğal omuz genişliğinde açık. Nefes vererek yukarıya. beş. Şimdi son altı tekrar aşağıda iki saniye. Kaldım. iki. Nefes vererek yukarıya. Tekrar. yedi. iki. Tekrar. sekiz. iki. Bravo. dokuz. iki. Evet. on. iki. Nefes verin. Tekrar. on bir. iki. Son. on iki. iki ve okey. Harika. Hissedeceğim kas grubu temel olarak üst bacak. Quadriceps, üst bacak kas grupları. Biraz da kalça hissediyoruz. Şimdi aynı şekilde squat'ımız iki set on iki tekrar. Geçen videomuza göre bir tık farklı varyasyonla yaptık. Son altı te- tekrarda ikişer saniyelik yüklenmeler verdik. Aynı şekilde ikinci hareketimiz sumo squat'tı. İlk altı normal, ikinci altı iki saniyelik bir yüklenme ilavesi. üç, dört, bir ve evet, iki ve evet, üç ve dört ve beş ve nefesle beraber son altı tekrar iki saniye. bir, iki, beş, bir, iki, dört, bir, iki, son iki, iki, son bir, iki, son iki, harika, bravo. Biraz yine nefeslenelim, biraz rahatlasın. iki set squat yapmıştık, bir set sumo squat yapmıştık. Aynı şekilde birer tane de lunge yapacağız. Sonrasında bank pozisyonunda, emekleme pozisyonunda omurganıza iyi gelecek hareket ilaveleriyle devam edeceğiz. Aynı şekilde sağ ayağımızı aldık önde. Vücut duruşu önemliydi. Doğal bir diklikte karnımı çektim. Eller omuz belde. İnerken nefes alıyorum. Nefes vererek haydi deneyelim. bir ve evet. iki ve evet. üç ve okey. dört ve beş ve son altı, iki saniye. bir, iki, evet. bir, iki, evet. bir, iki, son üç, bravo. bir, iki, bir, iki, Son, son, iki, okey. Harika, bravo. Biraz rahatlasın vücut. Aralarda suyu yudumlayabilirsiniz. Biraz nefeslenebilirsiniz. Aynı şekilde diğer taraftayız. Ayaklar omuz genişliğinden daha açık olacak şekilde. Eller belde, karnımı çektim. Omurgam doğal bir diklik sağladım. Nefes aldım ve nefes verdim. iki, üç, evet, dört, beş. Aynı şekilde son altı tekrar iki saniye. bir, iki, tekrar. bir, iki, tekrar. bir, iki, bravo. bir, iki, son üç, bir, iki, son iki, bir, iki, son bir, son iki, okey, harika, bravo. Biraz nefeslenelim, biraz dinlenelim. Sonrasında mat üzerinde emekleme pozisyonunda, mat olmak zorunda değil bu arada. Ee, evinizde rahat veya bulunduğunuz ortamda rahat bir alan üzerinde, eklemlerinize size zarar vermeyecek, acıtmayacak bir ortamda emekleme pozisyonunda başlayacağız. Emekleme pozisyonumuz eller ve dizler üzerinde. Şimdi emekleme pozisyonunda beraber hareketlerimize devam edelim. Kollarımızı ileriye doğru alıyoruz. Kalçayı topuklara doğru aldık. Bir on saniye esneyeceğiz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Dizinizde herhangi bir hassasiyet varsa bu harekette çok zorlamayın. Hafif bir açıda kalmanız kafi. Zorluyorsa üzerine gitmeyin. Gayet iyi. Yavaş yavaş gövdeyi kaldırın. Kollar omuz genişliğinde açık. Bacaklar kalça kemiği genişliğinde açık. Omurgamı yükseltiyorum yukarıya doğru. Çeneyi göğüs kafesine temas ettiriyorum. Burada nefes alacağım. Ve nefes vererek omurga içeriye, baş yukarıya. üç saniye. iki, bir. Tekrar yükselin yukarıya doğru. Nefes alın. Nefes vererek omurga içeriye, baş yukarıya. üç, iki, bir. Üçer saniye. üç, iki, bir. Şimdi üç saniye. üç, iki, bir. Tekrar. üç, iki, bir. Omurga içeriye, baş yukarıya. Gözler karşıya. iki, bir. Son dört alalım. üç saniye esneyin. iki, bir. Şimdi nefes vererek omurga içeriye, baş yukarıya, gözler karşıya. iki, bir. Son iki tekrar. Nefes aldım. iki, bir. Şimdi nefes vererek üç, iki, bir. Son tekrar nefes aldım. iki, bir. Şimdi nefes vererek üç, iki, okey, harika.
Şimdi bir on on beş saniye nefesleniyorum hareket aralarında. Burası gayet iyi. Bu bizim kedi deve hareketimiz. Özellikle ve özellikle belinde ve boynunda hassasiyet olan bireyler için çok çok faydalı olacaktır. Aynı şekilde bunu ufak ufak diğer hareketlere de ilave edelim. Yine eller ve dizler üzerinde emekleme pozisyondayım. Sağ bacağımı geriye doğru uzattım. Okay. Sol kolumu da ileriye doğru uzattım. Çapraz kol, çapraz bacak. on saniye burada kalıyorum, dengemi koruyorum. dokuz. Burada bel açım hafif düz ve karnımı çekip sıkıyorum. Son üç, iki, bir ve serbest. Aynı şekilde diğer kol ve diğer bacak. on saniye dengemi koruyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve harika, bravo. Yine biraz esnetip rahatlatalım. on saniye stretch. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve gayet iyi, bravo. Eller ve dizler üzerinde yine emekleme pozisyondayız. Aynı şekilde kollarım omuz genişliğinde, bacaklarım kalça kemiği genişliğinde açık. Ayak parmak uçlarım yerde. Dizlerimi yerden iki santim kadar kaldırıyorum. Karnımı hafif çektim. Biraz kedi pozisyonu yaptım. Dizlerimi yerden iki santim kaldırdım. Burada sabit pozisyonda on beş saniye kalacağım. on dört, on üç. Karnımı çekip sıkıyorum. Metabolizmam ufak ufak aktive oldu ve artıyor. Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve harika. Kollar öne, kalça topukları yine biraz esneyelim. Stretch olsun. beş, dört, üç, iki, bir. Okey, gayet iyi, bravo. Bundan bir set daha alacağız. Kollar yine omuz genişliğinde açık. Ayaklar kalça kemiği genişliğinde açık. Omurgayı hafif kedi pozisyon. Dizi yerden iki üç santim kaldırdım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bravo size. Kalça topukları esniyorum. on saniye yine stretch. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Burada nefes aldım. Nefes vererek yavaş yavaş gövdeyi kaldırdım. Bir otuz saniye, kırk beş saniye mola. Biraz suyu yudumlayın. Sonrasında ayakta devam edelim. Evet. Şimdi dinlenmemizi yaptıktan sonra ayakta son esneme hareketlerimizle beraber ikinci videomuzu da tamamlayalım.
Antrenmanın başında nasıldı? Amaç stretching, kasları egzersize hazırlamak, sakatlığı engellemek. Sonunda ise günlük hayattaki rahatlamayı ve konforu sağlayacak esnetmeleri yapmak. on saniye, on beş saniye yukarıya doğru esneyeceğim. Antrenmanın başında sadece kollarımı açıp bekliyordum. Şimdi kollarımı açıp yukarıya doğru uzanıyorum. on beş saniye boyunca kollar iyice yukarıya esniyor. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Harika. Yana doğru yatırdım. Antrenmanın başında yapmış olduğunuz, gelebildiğiniz noktayı bir tık daha ilerletiyoruz ve burada on beş saniye kalıyoruz. Eğer belinizde bir zorlama olursa hareketi çok zorlamayın. Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Nefes aldım. Nefes vererek aynı şekilde diğer tarafa. Antrenmanın başında yaptığım açıyı bir tık zorladım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Nefes alıyorum ve nefes vererek okey, harika. Şimdi aynı şekilde başı aldım, yatırdım. Boşta kalan elimi aşağıya bastırdım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Nefes aldım. Aynı şekilde diğer taraf. Hareketi yapmaya devam edin. Bugün egzersizlerde bir önceki videomuza göre ilave yaptığımız şeyler squatlarda ve diğer hareketlerde son altı tekrarlarında iki saniyelik statik yüklenmeler yaptık. iki saniyelik statik yüklenmeler ilave ettik. Yapmış olduğumuz bu da serbest. Geriye doğru açtım. on beş saniye esniyorum. O arada esnemeye devam edin. Yapmış olduğumuz squat, sumo squat, lunge ve diğer lunge hareketlerine ilave olarak bank egzersizlerinde yaptığımız kedi deve, stretching ve iki tane on beş saniyelik emekleme pozisyonunda statik yüklenmeyi ilave ettik. Bu da harika. Aynı şekilde hafif öne doğru esniyorum. on beş saniye stretch yapıyorum. Uygulamaya devam edin. Bir sonraki videomuzda da ilk iki videomuzu birer hafta yaptıktan sonra üçüncü videomuzu üçüncü hafta uygulayabilirsiniz. Bu egzersiz level'larında kendinize uygun gördüğünüz bir level'da deneyebilirsiniz. Benim tavsiyem birinci videodan itibaren gelirseniz çok daha akıcı ve verimli olacaktır. Sağ kolu aldım, önden gövdeyi de çeviriyorum terse doğru. on beş saniye belinde hassasiyet olanlar bu harekette dikkat, çok zorlamıyoruz. Diğer bireyler esneyebildiği kadar dönebilir.
Son dört, üç, iki ve harika. Aynı şekilde diğer kolu aldım. Gövdeyi çevirdim. on beş saniye esniyorum. Aynen uygulamaya devam edin. Bu süreçte egzersizin yanında beslenme ile alakalı olarak da sizlere tavsiye edebileceğim çok basit bir örneklem var. Herkes kendi bedenine fayda sağlamış olan bir beslenme modülü daha öncesinde muhakkak öyle veya böyle uygulamıştır. Bu süreçte bu egzersiz de tamamdır. Stretch'imize devam edelim. Diğer taraf. Bu süreçte daha önce uygulayıp kendinize fayda sağladığını gördüğünüz bir beslenme modelini de tekrar aktive edebilirsiniz. Hayatınızın içerisine alabilirsiniz. Egzersizle beraber beslenmeyi desteklediğimiz zaman bedenimiz hem sağlık yönüyle hem görünüş yönüyle çok daha iyiye doğru gidecektir. Hafif gövdeyi öne doğru yatırdım. Biraz daha bacağı esnetelim. dört, üç, iki, okey, harika. Aynı şekilde diğer taraftayım. Eğer egzersizlerle ilgili veya beslenme önerileriyle ilgili takıldığınız ve sormak istediğiniz bir şey olursa sayfanın alt tarafında bulunan açıklama kısmında telefon numaram ve iletişim bilgilerim mevcut. İster oradan ulaşabilirsiniz, ister yorum kısmına sorularınızı, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Gövdeyi yine hafif öne doğru esnetelim. Son dört saniye, üç saniye, iki, bir ve harika. Bacaklarımızı antrenmanın başında yaptığımız stretching hareketinden biraz daha geniş açtım ve esniyorum aşağıya doğru. Antrenmanın başında ne söylemiştik? Çok üzerine gitmiyoruz. Şimdi ise acımıyoruz. Biraz daha gittim. Esneyebildiğim noktaya kadar esniyorum. üç, iki, bir. Harika. Nefes aldım. Sağa doğru döndüm. Sağ ayak parmak ucuna doğru uzandım ama gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Olanı bir tık daha zorluyorum. Son dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Nefes aldım. Aynı şekilde diğer taraf. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Tekrar nefes aldım ve gövdemi kaldırdım. Unutmayın, bizim egzersizlerimizin temel olarak nokta, ortak noktası herkesin uygulayabileceği bir egzersiz drillerinden ilerliyor. Belinde, boynunda, dizinde hassasiyeti olanlar, kalp, e, şeker, tansiyon, kolesterol gibi dahili metabolik rahatsızlıkları olanlar dahil olmak üzere. Herkes bu egzersizleri yapabilir. Vücudumuzun yaratılışsal olarak kodlanmış bir özelliği var. Harekete geçtiği anda her şey daha iyiye doğru gidiyor. Bu bilgiler ışığında sağlıkla kalın, keyifli günler.